Selam arkadaşlar, bu konumuzda laptoplarda bataryamızda yüzde kaç bozulma var, ne kadarını kullanabiliriz, ne kadarını kullanamayız, komutlar ile veya programlar ile nasıl sorgulayabiliriz bunu göstereceğim. Vereceğim yöntemlerden dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. İlk iki yöntem komutlar ile sorgulayabilirsiniz. Kalan yöntemleri programlarla sorgulama yapacağız. Mavi ekran hatası alıyorsanız battc nokta sys, cmBatt nokta sys gibi mavi ekran hata hataları alıyorsanız veya mavi ekran hatası almıyor olabilirsiniz. Bataryanız hemen bitiyorsa veya yüzde sıfır kullanılabilir prize takılı ve benzeri sorunlar yaşıyorsanız mutlaka batarya ömrünü sorgulamanız gerekir. Not: yüzde sıfır kullanılabilir prize takılı hatası alıyorsanız prizden çektiğiniz anda kapanıyorsa batar-, bataryanız bozulmuş demektir, değiştirmeniz gerekir. Mavi ekran hatası alıyorsanız daha önce minidump dosyası nasıl incelenir video hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Birinci yöntem için PowerShell veya PowerShell ise yönetici olarak açalım. Arama butonuna PowerShell veya PowerShell ise yazarak yönetici olarak çalıştıralım. Öncelik olarak pilimizin orijinal kapasitesini bulalım. Yani design kapasitesini bulalım. Bunun için şu komutu yazalım. Komutumuz tamamlandı. Kısaca hemen açıklayalım. Write host boşluk tırnaklar içerisinde orijinal tasarım kapasitesi yazdım. İki nokta tırnakları kapattım. Boşluk parantez açtım. Get W M I object boşluk tire class boşluk tırnaklar içerisinde battery static data yazdık ve tırnakları kapattık. Boşluk tire namespace namespace'i tırnaklar içerisinde root ters slash W M I yazmanız gerekir ve parantezi kapatalım, nokta designed capacity capacity yazmamız gerekir. Komutumuzu doğru yazmamız gerekir. Komutumuzu yanlış yazarsanız hata verecektir. Enter tuşuna basalım. Orijinal tasarım kapas-, kapasitesine baktığım zaman otuz sekiz bin olarak gözüküyor. Şu komutu şu şekilde de yazabilirsiniz. Bunu belirteyim. Write host şu kısma kadar yazmanız gerekmez. Ben burada orijinal tasarım kapasitesini belirtmek için bunu yazdım. Aynı değeri döndürecektir ama sadece burada orijinal tasarım kapasitesi yazmayacaktır. Orijinal tasarım kapasitesini öğrendikten sonra bizim ikinci aşama olarak tam dolum kapasitesini öğrenmemiz gerekir. Bunun için aşağı yukarı aynı komutumuz. Yukarı ok tuşuna bastığımız zaman sırasıyla yazdığımız komutlar gelecektir. Write host bu kısma ise Full şarj kapasitesini bulacağımız için şu iki yeri de değiştirmemiz gerekir. Şu komutları yazmamız gerekir. Hemen komutumuzu kısaca tekrar edelim. Write host boşluk tırnaklar içerisinde dam, tam dolum kapasitesi yazdım. iki nokta tırnakları kapattım boşluk parantezi açtık get W M I object boşluk tire class tırnakları açtık. E, batarya full charge kapasitesi e, tırnakları kapattık. E, tire namespace namespace'imiz yine tırnaklar içerisinde root ters slash W M I olması gerekir ve parantezi kapatalım nokta full charge capacity yazıp enter tuşuna basalım. Komutumuzu doğru yazarsanız bu şekilde değer döndürecektir. Yani otuz dört bin sekiz yüz yirmi bu full charge kapasitesini gösteriyor bizim. Bizim bu bölerek bozulmayı, ne kadar alanı kullanabiliriz, ne kadar alanı kullanamayız öğrenmemiz gerekir. Şimdi hesap yapalım. Hesap makinesini açalım. Tam dolum kapasitesini tasarım kapasitesine böldüğümüz zaman bizim bataryamız ne kadar bozulmuş, ne kadar kullanılabilir gösterecektir. Tam dolum kapasitesi İngilizce'de yazabilir. Full charge capacity kapasitesi yazabilir. Tasarım kapasitesi de design capacity yazabilir. Bunu belirteyim. otuz dört bin sekiz yüz yirmi yazıyor. Bunu hemen bu kısma kopyalayalım. Bu değeri yüzle çarpalım. Tam değeri bulmak için. Benim pilim otuz sekiz bin. Siz de bur-, burada hangi değer çıkıyorsa onu bölmeniz gerekir. Baktığım zaman bataryamın yüzde doksan bir nokta altı kısmı kullanılabilir. Kalan kısmı bozulmuş demektir. Yani yuvarlarsak yüzde doksan iki dersek yüzde sekizlik kısmı bozulmuş demektir. Birinci yöntem bu şekilde hesap yapabiliriz. Hemen ikinci yönteme geçelim. Bu açık dursun, bize lazım olacak. İkinci yöntem için C M D yönetici olarak açmamız gerekir. Şu komutu yazalım. Komutumuz tamamlandı. Tekrar edelim. Powercfg boşluk slash battery report boşluk slash output. Nereye kaydetmek istiyorsunuz? O dizini belirtmemiz gerekir. Ben C dizinde kaydediyorum ve pil nokta H T M L yazdım. Uzantısı mutlaka H T M L olmak zorunda. Komutumuz bittikten sonra enter tuşuna basalım. Komutu yanlış yazarsanız hata verecektir. C dizinde başarılı bir şekilde kaydettiğine dair bu şekilde İngilizce yazılı gelecektir. C dizine gidelim hemen.
Bunu açalım. Açtığımız zaman bu şekilde ekran karşılayacaktır. Bu başlık adı altında gördüğünüz bir design kapasite, yani üretici kapasitesi, bir önceki komutlarımızda da aynı değeri bulmuştuk. Full şarj kapasitesine baktığımız zaman yine aynı değerleri bulmuştuk. Bunu nasıl hesaplarız? Yine tam dolum kapasitesi, yani full şarj kapasitesini yazalım. Yüzde çarpalım, bölü, yani üretici kapasitesine bölmemiz gerekir. Benimki otuz sekiz bin yazıyor. otuz sekiz bine bölüyorum. Yine aynı değere ulaştık. Benim bataryamın yüzde doksan bir nokta altısı kullanılabilir. Geri kalan kısmı bozulmuş demektir. İkinci yöntem bu şekilde elde edebiliriz. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Üçüncü yöntemde ise Intel işlemciye sahipseniz Intel Grafikleri Kontrol Merkezi uygulaması ile kontrol edebilirsiniz. Bunu eğer bilgisayarınızda yüklü değilse Microsoft Store'dan indirerek edinebilirsiniz. Videoyu çektiğim an itibariyle kullanım arayüzü bu şekilde. Güncelleştirme geldikten sonra yeni güncelleştirmeler, daha doğrusu bu kullanım arayüzü değişmektedir. Buraya geldikten sonra sisteme tıklayalım. Bu gelen ekrandan güç seçeneğine tıklayalım. Önemli uyarı, eğer işlemciniz eski ise burada güç seçeneği gözükmeyecektir. Bunu belirteyim. Yeni nesil işlemcilerde güç seçeneği gözüküyor. Baktığımız zaman tasarlanan kapasite, e, design kapasite İngilizcesi otuz sekiz bin, biz komutlarla bunu bulmuştuk. Tam şarj kapasitesi ise full şarj kapasitesi otuz dört bin sekiz yüz yirmi sekiz yüz yirmi aynı değerleri bulmuştuk. Hesaplamayı hemen kısaca yine göstereyim. Biliyorsunuz ama yine de göstereyim. Burada tam şarj kapasitesini yüzde çarpıyoruz ve tasarlanan kapasite, yani üreticinin kapasitesine bunu bölmemiz gerekir. Bakalım, yine aynı değeri verdi. Yaptığımız tüm işlemler doğru demektir. Üçüncü yöntem bu şekilde hesap yapabiliriz. Hemen dördüncü yönteme geçelim. Dördüncü yöntemde ise Lenovo marka laptopa sahipseniz Lenovo Vantage uygulamasıyla bunu kontrol edebilirsiniz. Yine bilgisayarınızda yüklü değilse Microsoft Store'dan Lenovo Vantage uygulamasını edinebilirsiniz. Yine videoyu çektiğim an itibariyle uygulamanın kullanımı bu şekilde. Güncelleştirme geldikçe bu kullanımı değişebilmektedir. Buna tıklayalım. Cihaz ayarları. Bu gelen ekrandan güç seçeneklerine tıklayalım. Baktığımız zaman tam dolum kapasitesi bizim bulduğumuz otuz dört bin sekiz yüz yirmi, orijinal tasarım kapasitesi, design kapasite otuz sekiz bin, aynı değerlere ulaşmış olduk. Biraz aşağı kısma geldiğimiz zaman işlemciniz yeni, yeni nesil ise bunu sizin için otomatik olarak hesaplayacaktır. Gördüğünüz gibi yüzde doksan bir yuvarlamış. Biz yüzde doksan bir nokta altı değerini bulmuştuk. Burada kendiniz de hesaplayabilirsiniz. otuz dört bin sekiz yüz yirmi bende çıkan yüzde çarpıyorum bölü otuz sekiz bine burada veya sıfırı da eklemeniz gerekmez. otuz dört bin seksen iki çarpı yüz bölü üç bin sekiz yüze ben böldüğüm zaman yine buradaki yüzde doksan bir nokta altı değerine ulaşmış olurum. Bu eğitim videomuzda laptoplarda bataryamızın ne kadar bozulmuş, ne kadarını kullanabiliriz, dört farklı yöntemle nasıl sorgulayabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.